Merhaba arkadaşlar. Farklı sorularla yine bir aradayız. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı sakın unutmayın. Özellikle sınava girdiyseniz sınavda çıkmış olan soruları benimle paylaşırsanız daha sonra kanalımıza abone olan diğer arkadaşlar çıkmış olan soruları sizler sayesinde öğrenebilirler. Gelelim birinci sorumuza. Yer seçiminde aşağıdakilerden hangisi önemli bir unsur değildir? Alışveriş merkezini seçmek, bölgeyi ve şehri seçmek, belirli bir mahalle seçmek, şehirde bir alan seçmek. Şimdi siz emlak bürosu açıyorsunuz. Emlak bürosu açarken neye göre yerinizi seçeceksiniz? Yani ofisinizin yerini neye göre seçersiniz? Bölgeyi ve şehri seçebilir misiniz? Evet. Belirli bir mahalle seçebilir misiniz? Evet. Şehirde bir alan seçmek mi? Evet, var bunlar. Ama alışveriş merkezini seçmek çok alakasız bir cevap arkadaşlar. O yüzden cevabımız A şıkkı. Diğer bir sorumuz, her türlü yazı, şema, basılı kağıtları karşı tarafa kopyalama suretiyle yollayan iletişim aracı aşağıdakilerden hangisidir? Bilgisayar, telex, fotokopi makinesi, faks makinesi. Cevabımız nedir? Faks makinesidir. Diğer bir sorumuz, aşağıdakilerden hangisi ofis çalışma verimliliğini etkileyen faktörlerden değildir? Şimdi ofiste gürültü ve ses varsa ya da ofisinizin olduğu yerde üst katınızda, sağınızda, solunuzda fazla gürültü ve ses varsa nedir? Bu sizin verimliliğinizi etkiler mi? Etkiler, olumsuz etkiler. Aynı zamanda sizin dükkanınıza gelen müşteriyi de olumsuz etkiler. Düşünsenize yan tarafınızda canlı müzik yapan bir yer var. Sürekli gürültü patırtı var. Dükkanda ne konuştuğunuz anlaşılabilir mi? Anlaşılmaz. O yüzden gürültü ve ses verimliliği etkiler. Aydınlatma. Sizin dükkanınızdaki ofisin çok karanlık olması ya da çok fazla aydınlık olması da verimliliği etkiler. Havalandırma. Çok kapalı bir yerde pencereniz yok. Ne olur? Koku olur. Havalandırma da verimliliği etkiler. O yüzden doğru cevabımız ne? Hiçbiri. Çünkü bu saymış olduğumuz 3 şey de verimliliği etkiler. Hangisi etkilemez? Hiçbir cevabımız. Aşağıdakilerden hangisi bir emlak ofisinde bulunması zorunlu değildir? Kamera olmak zorunda. Sonuçta arkadaşlar gidiyorsunuz, çekim yapacaksınız. Telefon olmak zorunda. Masa olmak zorunda. Sonuçta bilgisayarınızı ne yapacaksınız? Elinizde mi tutacaksınız? Ya da evraklarınızı elinizde mi tutacaksınız? O yüzden bir masa şart. Ama buzdolabı olmak zorunda değil arkadaşlar.
Aynı zamanda şunlar da olsa çok güzel olur. Emlak ofisinde mecburi standartlar tebliğine göre bulunması zorunlu araç ve gereçler şunlar: bilgisayar, yazıcı, modem, yani internet lazım. Bunun için de modem lazım. Telefon, faks makinesi, şeritli metre, pusula, fotoğraf makinesi. Bazen geceleri belki yer göstermeyeceksiniz ya da gittiğiniz yerde elektrik iyi çekmeyecek, elektrik olmayacak daha doğrusu, kesik olacak. Bu yüzden el feneri, televizyon tercihen. Çünkü niye? Genelde artık bilgisayardaki sürekli bilgisayarı müşterilere göstermektense ne yapıyorsun? Bilgisayarı televizyona bağlıyorsun. Direkt insanlar televizyona bakıyor. Televizyonda gün boyu sizin profilinizdeki, yani profil derken portföyünüzdeki ilanlar orada dönmüş oluyor. Video, kamera, bunların dışında bir emlak ofisinde bölgenin haritası, kırtasiye malzemeleri, broşürler, ilan kağıtları olmalı arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Ofisiniz düz ayak olmalı. Şimdi düşünün, sizin ofisiniz çok zor bir yerde, çok dağlık bir yerde ya da işte diyelim bir sitenin en üst katında ya da 5. 6. katında asansör yok. Ya da 5. 6. katta insanların sizin ofisinizi görme şansı yok. O yüzden genelde emlak ofisleri ne olur? Genelde birinci katta olur arkadaşlar. Yani zemin katta olur. Üst katlara çıktıkça yoldan gelen geçen insanların sizi bulması zorlaşabilir. Ya da ilanlarınızı, cama asmış olduğunuz ilanları görmeleri zorlaşır. O yüzden ofis düz ayak olmalı. Bu doğru. Siteler ve kooperatiflere yakın olmalı. Bu da doğru. Sitelerde bir sürü arkadaşlar evler var. Yani demek istediği şu: etrafında yerleşim yeri olmak zorunda. Ofis zemin katta olmamalıdır. Yanlış. Ofis zemin katta, yani zemin kat ya da diğer insanların tabiriyle birinci katta olmalıdır. Ya da yüksek girişte aynı şekilde. O yüzden yanlış cevabımız bu. İnsanların ulaşım güzergahında olmalıdır.